Anadolu İmam Hatip Liseleri 9. Sınıf Arapça dersi 1. ünitenin 3. dersi. Et-Dersü Salis 3. ders. Vaktü dersi, ders vakti, ders zamanı ve bu dersin birinci etkinliği. İstemi' ilel kelimat, kelimeleri dinle. Burada ses dosyamız var, onu dinleyeceğiz. Ve a'idha, ve onu tekrarla. Sümme sonra teemmel, düşün, meaniyeha anlamını, anlamlarını müsteinen bis suver, resimlerden yararlanarak. Şimdi buradaki kelimeleri bir önce dinleyelim.
الوحدة الأولى، الدرس الثالث، وقت الدرس. 1.
1.
استمع إلى الكلمات وأعدها، ثم تأمل معانيها مستعينا بالصور.
يعمل.
موظف،
عامل.
مبنى،
مكتب.
اجتماع،
تجذب.
تعاون،
لاعب.
تشترك،
مستشفى.
صف،
غرفة.
ممرضة،
سيارة.
طبيب.
Evet, ses dosyamız bu kadar. Burada bir yerde fazla bir kelime söyledi. Burada yazılı değil. Herhalde geçen sene bu kelime orada vardı. Geçen seneki kitapta. Evet değerli öğrencilerim, hemen <clears throat> kelimelerimize bakıyoruz. Ya'melü, çalışıyor, o erkek. Buradan anlıyoruz. Muvazzaf, memur, amil, işçi, mebna, bina, mektep, ofis, büro ya da çalışma masası, içtima, toplantı, teavün, yardımlaşma, dayanışma, laib, oyuncu, teşterik. Şuradaki T'den anlıyoruz ki muzarat harfimiz, muzarilik harfimiz T gelmiş. Bayanlar için o katılıyor, o iştirak ediyor.
Teştirik. Müsteşfa, hastane, saf, sınıf, gurfe, oda, mümerrida, hemşire, seyyara, araba, tabip, doktor.